Burada yaşamak çok güzel. Çok rahattık, çok huzurluyuz, sessiz, sakin. İşte ilk atamada geldik biz buraya. Çok sessiz, çok sakin, rahat. Konteynerden sonra burası bambaşka yani. Tekrar hayata tekrardan yeni dönüş, ikinci dönüş gibi yani. Çok acı günler çektik, çok şey yaptık ama devletimiz bize o kadar kol kanat gerdi ki sardı, sarmaladı. Yaralarımızı kapattılar yani. Çok rahattık, huzurluyuz şu anda.
Başkanımıza çok teşekkür ederiz. Yani ancak bu kadar oldu. Yani bu Antakya'ya çok güzel bir hizmet yapılıyor Allah'a şükür.